Urfa'da sabah saat 9. Soğuk, rüzgarlı. Nihayet bu inanılmaz yerdeyim. Aa, arkadaşlar, tarihin sıfır noktasındayım. Tarihin başladığı yerdeyim.
İnsan figürü olarak yapıldığını tahmin ediyorum. Yani insan heykeli ve ona bir söylemiştim. Bir tanesinin de kafasını aslında işlemesi var. Neresi bilmiyorum ama böyle
Neolitik çağ denince hani sadece çanak çömlek bile yok, avcı toplayıcı toplum. Ondan sonra işte tarım bulununca yerleşik yaşamaya geçiyorlar. Ondan sonra tapınaklar yapıyorlar. Ama burası gösteriyor ki yani avcı toplayıcı iken bile tapınakları var. Dünyada bilinen her şeyi alt üst etmiş bir yapı.
Herkes biliyor da yine söyleyeyim. Burası bir tarla. Tarlanın sahibi ekmek için tarladaki taşları toplarken değişik bir taş buluyor. Urfa Müzesi'ne götürüyor. Müze müdürü hiç ilgilenmiyor. Köylü çok ısrar edince atıyor depoya. Sonra aradan zaman geçiyor. Burada Nevali Çori diye bir kazı alanı var. Orada bir Alman arkeolog çalışıyor. O bulduğu şeyleri müzeye götürdüğünde <clears throat> depoda bu taşı görüyor. Bu nereden geldi? İşte bir köylü getirdi ama kaydını almamıştık. Sonra profesörün şoförü diyor ki ya o amcamın tarlasıdır, oradan çıktı. Burayı öyle buluyorlar ve bakıldığı zaman arkeolog diyor ki burası normal bir alan değil, yığma toprak var burada. Yani bu alanın üzeri özellikle kapatılmış. Niye kapamışlar? Ne düşünmüşler? Burayı bırakıp bir yere mi gitmişler? Hiç keşke bilseydik bunları. Müthiş bir yerdeyim şu anda. Biraz gezeceğim, biraz dua edeceğim. Burada bir ağaç varmış. Bir de o ağacı da bulmak istiyorum. Bir dilek ağacı gibi bir şey. Ta o zamanlardan beri çocuğu olmayan kadınlar gelip çaput falan bağlarmış. Oraları da bulduğum zaman tekrar yeni bir şey göstereceğim zaman görüşürüz. 12.000 yıl önce yaşamın var olduğunu kanıtlayıp bütün tarihi bilgileri, dini bilgileri, her şeyi alt üst eden GÖBEKLİTEPE. Niye GÖBEKLİTEPE ismi verilmiş? Onu da çok komik anlatıyorlar burada. İnsanlığın ilk göbek bağı buradaymış. Onun için GÖBEKLİTEPE denmiş filan gibi bir şey anlattılar. Burada 1, 2, 3, 4 tane böyle toplanma alanı var. Bunların hepsinin erkek figür olduğunu ortaya çıkarmışlar. Şu taşların hepsi insanı temsil ediyor. Hepsinin üstünde de hayvan kabartmaları var. Yani bayağı da bir sanatçı toplummuş. Yani o kadar ilkel fakat bu kadar güzel. Yani müzedeki şeyleri de görünce yapılan bayağı sanatsal çalışma onlar yani.
Şimdi şurada bir tane tilki var, domuz var, yılan var, aslan çok fazla var. Yani o insanlar bu hayvanlarla burada yaşamış, belki onlarla beslenmiş. Onları da bu toplanma alanında resmetmişler taşlara. Bunların hepsinin erkek olduğunu, yani bir erkek tören alanı olduğu anlatılmış. Fakat şurada iki tane ayrı bağımsız bir şey var. Gene öyle taş. Onların dişi olduğu. Şimdi orada bulunan resimler müzeye gitmiş. Şu ikili, belki de etrafta daha çok var ama bu ikilinin de dişi olduğunu söylüyorlar. Etraf çok, her yer kazılsa ne çıkacak? Ama burada kazı durmuş gibi görünüyor. Neden devam etmediğini bilmiyorum ama burada hiçbir çalışma yok. Şimdi rehbere sordum. Kazı bitmemiş. Yani burada her şey çıkarıldığı için ziyarete açılmış. Ama bunun arka tarafında kazı devam ediyormuş. Ayrıca da Karahantepe'ye yoğunlaşmış şimdi arkeologlar. Devam ediyormuş yani. Rehberin sözünü doğrulamak için arka tarafa kadar yürüdüm. Tırmandım. Ben arka tarafta bir kazı alanı görmedim. Burası ağaçlık. Zeytinlik hatta. Bütün bölge görünüyor. Yalnız o dilek ağacını buldum zannediyorum. Kadınların, çocuk doğuramayan kadınların dilek dilemek için geldikleri ağaç. Dibinde de 3 tane mezar var. Taşla kapatılmış dilek ağacı diye bunu düşünüyorum. Rehbere tekrar soracağım. Şurada 3 tane taştan mezar var. Ağacımız da bu.
Burası da Göbeklitepe'yi önden görüyor.
Brezilya'ydı galiba. Ya Brezilya ya Arjantin.
Bu kadar dağın tepesine bir tapınak merkezi yapmalarını şöyle açıklıyorlar. Çok merkezi ve görünür olsun ki başka yerden gelenler kolayca bulabilsin diye imiş. Evet, Göbeklitepe'den ayrılıyoruz. Burası Harran Ovası.